Selamlar sevgili öğretmenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün 10 sorulu bir deneme hazırladım. 222 sayılı kanundan hazırladım. İnşallah size için bir faydası olur deyip hemen başlamak istiyorum. Devamı gelecek arkadaşlarım, takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Birinci sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kaç yıl sürelidir? 4 artı 4 eşittir kaç yıl oluyor arkadaşlarım? 8 yıl ilköğretim yılımız 8 yıldır arkadaşlarım. Lütfen dikkat edin. Sakın 12 yıl demeyin. 4 artı 4 artı 4 zorunlu bir süreç olduğuna göre 12 yıl oluyor. Ama ilköğretimi sorduğu için bize 8 yıldır arkadaşlarım. İkinci sorumuz 222 sayılı kanuna göre ilköğretim kimler için zorunludur? A. Sadece erkek çocuklar için. B. Sadece köyde yaşayan çocuklar için. C. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes için. D. Sadece özel okullar için. Arkadaşlar cevabımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes için ilköğretim zorunludur. Üçüncü sorumuz 222 sayılı kanuna göre okul öncesi eğitim hangi yaş grubu çocuklarını kapsıyor? A. 2-3 yaş, B. 3-5 yaş, C. 4-6 yaş, D. 5-7 yaş. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı olacak. Sanırım birçoğu C şıkkı olacak. Okul öncesi eğitim hangi yaş gruplarını kapsıyormuş? 4-6 yaş grubunu kapsıyor. Anaokulu öğrencilerinin yaşı 4-6 yaş olacak arkadaşlarım. Dördüncü sorumuz 222 sayılı kanuna göre köy okullarında öğretmen yoksa ne yapılır? Öğrenciler başka köye gönderilir. Hayır. Okul tatil edilir. Asla böyle bir şey yapılmaz. En yakın yerleşim yerinden öğretmen görevlendirilir. Evet arkadaşlarım, bizim köy okullarımızda öğretmen yoksa en yakın yerleşim yerinden öğretmenimiz görevlendirilir. D. Hiçbir işlem yapılmazsa cevabımız C şıkkıdır arkadaşlarım. Biraz kolay olmuş sanırım değil mi? Yapın diye arkadaşlar. <laughs> 222 sayılı kanuna göre okul yapımı için gerekli arazi şekilde temin edilir? A. Kiralanır. B. Satın alınır. C. Devlet tarafından kamulaştırılır. D. Öğrenciler getirilir. Arkadaşlar okul yapımı için gerekli arazi ne şekilde temin edilir? Tabii ki de devlet tarafından kamulaştırılır. 226. sorumuz 222 sayılı kanuna göre özel okulların açılması kim izin verir arkadaşlarım? Cevabınızı duyar gibiyim. Tabii ki de Milli Eğitim Bakanlığı özel okulların açılmasına izin veriyor. Dikkat edelim. 7. sorumuz 222 sayılı kanuna göre öğretim yılı neyi ifade ediyor? A 6 ay, B takvim yılı, C eğitim öğretim süresi, D yaz tatili. Arkadaşlar daha önceki videolarımızda da işlemiştik.
Öğretim yılı eğitim öğretim süresini kastediyor. Lütfen çok dikkat edin. Öğretim yılı eğitim öğretim süresini ifade ediyor. 8. sorumuz 222 sayılı kanuna göre okul müdürü kim tarafından atanıyor? Cevabımız Bursa olacak arkadaşlarım. Milli Eğitim Müdürü, okul müdürü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından atanıyor ve okul müdürünün zorunlu olarak 8 yıl görevi vardır arkadaşlar. Mesela bir okulda 8 yıl olarak görev yapabilir. Sonra başka yere geçebilir. Evet, yöneticidir. 9. sorumuz 222 sayılı kanuna göre okula devam zorunlu ihlal eden veliye ne uygulanır? A. Hiçbir işlem, B. Ceza, C. Para yardımı, D. Tebrik. Arkadaşlar okula devam zorunlu ihlal eden bir veliye tabii ki de ceza uygulanır. Sizler de eminim B'yi işaretlemişsinizdir. 10. sorumuz 222 sayılı kanuna göre eğitim çağındaki çocukları okula göndermeyen veliler hakkında hangi işlem yapılır? Teşekkür edilir. Hayır. B. Para cezası uygulanır. Evet arkadaşlarım. C. Evleri ziyaret edilir. Hayır. D. Uyarı yazısı getirilir, gönderilir. Arkadaşlar cevabımız burada Bursa olacak. 222 sayılı kanuna göre eğitim çağındaki çocukları okula göndermeyen veliler hakkında para cezası uygulanır. Hatta şöyle arkadaşlar, her gün için 15 TL idi, hatırlayalım. Her gün için 15 TL. Arkadaşlar yalan söyleyen, yalan beyanda bulunanlar için 100 TL para cezası. Yani kendisine okula gönder ihbarı verilmesine rağmen, hani uyarı yapılmasına rağmen kendisi göndermiyorsa çocuğunu ısrarla okula göndermemekte ısrar ediyorsa 500 TL para cezası uygulanır. Lütfen toplayalım hemen. Her gün için 15 TL. Yalan söyleyen, yüzümüze yalan söyleyen için 100 TL. Yalan beyanda bulunan yani 100 TL. Okula göndermemekte ısrar eden veliye ise 500 TL para cezası uygulanır. Umarım size için faydalı olur canım arkadaşlarım. Dilim döndüğünce konuşmaya çalıştım, ifade etmeye çalıştım. Canım arkadaşlarım inşallah faydalı olur. Evet, kendinize çok iyi bakın. Diğer denemede görüşmek üzere.